Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar çok yoğun istek üzerine abla adım var mı diyenler. Hadi bakalım. Bununla alakalı bir kolektif yapacağım. Unutmayalım, kolektif bir açılımdır. Anında paşam da geldi, yukarı başa oturdu. Yorum yapan herkese şifa olsun. Arkadaşlar şimdi bir adım var mı dediğimde aslında sizin sanki bu ilişkiniz evliliğe gidiyordu. Ee, bu kişinin kafasını karıştıranlar olmuş ve kafasını karıştıran kişilerden dolayı da bir yol ayrımına gitmiş. Çünkü deste sonum da çok güzel geldi. İki yol ayrımına girmiş ve sanki sizi kestirip atmış. Ama merak etmeyin. Şans sizden yana, ilahi mahkeme sizden yana. Bu kişi size olmadık bir anda, ne zaman diyeceksiniz üçlü vadede, pat diye bir teklifle gelecek. Çünkü burada diyor ki senin hasretinle yanıp tutuşuyorum diyor. Çünkü gerçekten burada size aşık bir insan görüyorum. Bundan dolayı da hiç merak etmeyin. Üçlü vadede bu kişiden bir teklif alacaksınız.